Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim ve annem bana hediye almışlar. Ayakkabıya benzettim ama ben kesinlikle bilmiyorum. Şimdi açacağım. Oh. Arkadaşlar açtım. İçini ben kesinlikle bilmiyorum. Ben okuldan yeni geldim. Servisten indim. Hemen kapıda beni karşıladılar. Bunları kendi şey yapmış gibi. Bence. Kendileri bantlamış. Açalım. Açıyorum şimdi. Bu ne?
Değil mi?
Açayım. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Bunun içinden de eğer su çıkarsa var ya sizi affetmeyeceğim. Oha! Şaka.
Bu ipi hatırlıyor musun?
Tamam. Düşündüğüm şey değil değil mi?
Aç.
He tamam. Düşündüğüm şey zannettim. Plak zannettim. Arkadaşlar benim dişime taktığım bir plak var. Ona hiç sevmiyorum. O yüzden çok üzülecektim. Onun kutusuymuş. Ne alaka bu? Bu ne alaka? Bunu da çıkaralım. Dur bir de.
Ne yazıyor?
Şaka yazıyor.
Arkasında.
Küçük şaka. Çok küçük ya.
<laughs>
Evet, şimdi bunu da yırtalım. Ya ne var ya? Ne olabilir?
Dur bunu salla bir. Ne olacağını, ne olduğunu hisset.
Bunun içinde var büyük ihtimal.
Oyuncak top. <laughs>
Top var gibi, ciddiyim. Bunları da yırtayım.
Seni sinirlendirmek için bu kadar paket yaptım.
Çok sinirliyim ya. Ah. Çok açılmıyor, sinir oldum şu an. Hiçbir şekilde bilmemem de şaka mı?
Çünkü sen yoktun.
Ne aldınız? Arkadaşlar kestim çünkü çok uzun sürdü. Bunları zaten kolay kolay ayıklayabilirim ama. İnşallah. Şöyle hemen açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya şaka mı? Burada bir şey var. Bunlar ne? Bir şeyler. Eksi 100 değil değil mi? Evet. Bir tane daha var.
2, 3, 4, 5.
Güzel, kesin eksi 100 ya. %100 bak.
Şimdi bunları aç.
%100 eksi 100. Ben de çok güzel bir şey. 80. Ben bunları şimdi yerim yok.
Zımbaladım çünkü.
Niye zımbalıyor? Eksi 100 tahmin ettiğim gibi.
Bir kolalı. <laughs> Kolalı.
Kolalı. Portakallı. Yardım edeyim mi? Ama neli olduğunu bilmiyorum.
Evet, açtım biraz.
Bir şey olmaz. 4 bir de o kaldı. O da portakallı.
Evet, bu kadar kutunun içinden sadece bunların çıkması şaka mı? Hemen tadına bakacağım bir tanesini. Şu portakal açılmıştı zaten.
Ben bu portakalı yiyeceğim.
O zaman bu. Şimdi deniyorum. Şöyle.
Açamadım.
Dişim kırılacak ve
Okuldan aldım bunu. İşim kırıldı.
çok sert. Ama mutlu oldum. Görüşürüz.